Herkese selamlar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün yine Merkez Bankası'nın faiz kararını konuşmak üzere ekonomistimiz Dağlar Özkan'la birlikteyiz. Selam Dağlar, nasılsın?
İyilik İlayda, senden ne haber?
Benden de iyilik. Bir faiz kararımız var. 250 baz puanlık bir indirim geldi orada. Gecelik borçlanma ve borç verme faiz oranında da politika faiz makası 300 baz puandan 150 baz puanına daraltılmış oldu. Aslında çok sürpriz değil faiz kararı ama sen nasıl değerlendirirsin hem kararı hem de bu makasın daraltılmasını diyerek direkt topu sana bırakayım.
Ekonomistlerin faiz kararı anketleri bu ay çok sağlıklı gelişmedi. Önce asgari ücret zammı boyutu bilinmeden biz anketlere tahminler verdik. İşte benimki 150 baz puandı. Piyasa genelinde de 150-200, hatta 100 baz puanlık tahminler de vardı. Ama 150-200 civarında kümeleniyordu çoğu oyuncu. Asgari ücret zammı beklentilerin biraz altında kaldığı için, yani ben %35 bekliyordum. Piyasada da birçok oyuncu işte 30-35 arası diyordu. Hani bu aralığın alt bandında gerçekleştiği için hani faiz indirim alanı, faiz indiriminin enflasyonu bozucu etkisi ufaldı. Faiz indirim alanı genişledi ve herkes, yani ben mesela asgari ücret kararından sonra gelen anketlere 150 değil 200 baz puan indirim tahmini bildirdim. Şimdi de birçok oyuncu da aynısını yaptı. Yani 150'den 200'e, 250'ye çıktı. O yüzden yani işin özeti 250 baz puan çok ürküten, piyasa beklentilerinin dışında bir rakam değil. Birçok oyuncu da oraya gelmişti. Dolayısıyla sürpriz değil 250 baz puan faiz indirimi. Bahsettiğim makasın daraltılması da tam şu oluyor. Merkez Bankası nette aslında bankacılık sektörüne borç vermiyor, borç alıyor onlardan ve bankalar arası piyasadaki faizi bu yolla belirliyor son dönemde. Çünkü bir likidite fazlası var. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın borçlanma faiz oranı biraz daha belirleyici oluyor. Yani oraya doğru yaklaşıyor TLREF oranı. Dolayısıyla bu alt bandın politika faizinden çok düşük olması, yani 300 baz puan, %3 düşük olması biraz fazla görülmüş. Burada bir dengeleyici hamle yapılmış. Yani artık yeni politika faizimiz 47,5, bunun 300 baz puan altı 44,5 olurdu. 44,5'a kadar 45 civarı seviyelere oturmasın piyasada gerçekleşen gerçek faiz oranı. Yeni makasın alt bandı 46. Hani düşecekse 47,5-46 arasında yerlere düşsün. Hani bu aslında hani faiz indiriminin gevşetici etkisini biraz körelten, biraz sınırlayan bir hamle olduğu için bence ihtiyatlı, doğru atılmış, makul bir adım. Çok faiz kopup aşağılara çok fazla gidemesin. Onun alanını daraltalım. Politika faizi daha belirleyici olsun diye atılmış bir adım. Bir kere bu hani aşırı güvercin bir adım atılmasının önüne geçmiş oldu. Dolayısıyla kararın hani ana hatlarını böyle görebiliriz. Piyasayı şaşırtan bir indirim oranı değil. Türk lirasını çok bozmadı zaten, kur tarafını. Tahvil faizlerinde de önceden bir alım vardı.
O tarafı da çok bozan bir durum yok. Bu ek düzenleme de bence görece TL pozitif denebilir.
Peki metin detaylarına da baktın. Orada ne görüyorsun? Yani güvercin mi, şahin mi? Nasıl tanımlayabiliriz?
Bu metni ve bu kararı şahin mi güvercin mi, yani bir kuş türü olarak tanımlamak bence çok kolay değil. Çünkü sonuçta 250 baz puan faiz indiriliyor ve tamam, asgari ücret zammı çok yüksek gelmedi. Ocak enflasyonuna dair belki daha iyileşen beklentiler olabilir. Ama sonuçta bir faiz indirimi var ve hani piyasa bunu fiyatlasa bile ya yeni yılda olsa daha iyi olur diyordu. Bunun dışında metnin detaylarında enflasyon görünümüne dair iyimser bir okuma var. Yani özellikle Aralık enflasyonuna dair öncü göstergeler iyi diyorlar. İşte ana eğilim düşecek diyorlar çok net bir şekilde Kasım'a kıyasla. İşlenmemiş gıda fiyatlarındaki bir normalleşmeye işaret ediyorlar. Yani bir iyimser okuma olduğu için hani işin o tarafı da nispeten bir güvercin yavrusuna benziyor. Ama hani şahin güvercin çok ona girmeyelim çünkü gerek demin anlattığım bu makasın daraltılması hikayesi, gerek Merkez Bankası'nın metinde işte toplantı bazlı bir kararlar alacağız demesi, biraz dikkatli bir dil kullanması ve en önemlisi dünkü para politikası metninde 12 toplantının 8'e düşürülmesi. Bunların hepsi sanki nispeten daha aceleci olmayan bir senaryoya işaret ediyor faiz indirimi tarafında. Yani şöyle diyeyim, 12 toplantı yapılıyordu birkaç yıldır. Her ay bir PPK toplantısı vardı. Mesela Fed her ay yapmıyor. Türkiye'de her ay yeniden gözden geçiriyorduk. Şimdi bu her toplantıda bir karar alma baskısı yaratıyordu. Şimdi 8 toplantı olacak. Dolayısıyla 4 toplantı biçildi. Hangi aylar toplantı olmayacak? Benim tahminim Ocak'ta olmama ihtimali çok yüksek. Çünkü Ocak ayı asgari ücret zammının hemen ardından gelen ilk ay olması, yeniden değerlenme oranlarının devreye girmesi, yıl başlangıcının fiyatlar üzerindeki psikolojik etkisi. Hani Aralık ayı aylık rakam yüksek oluyor ve para politikasının doğru değerlendirilmesini, enflasyona dair işte sinyalin doğru okunmasını zorlaştırabiliyor. Piyasada da çok spekülasyon olmasın diye işte aylık rakam yüksek geldi, Merkez Bankası niye faiz indiriyor muhabbeti çok dönmesin diye Ocak ayında toplantı olmama ihtimalini ben yüksek görüyorum. Yani Merkez Bankası hangi ayların PPK toplantısını kaldırayım diye şöyle bir baksa ilk Ocak'tan kurtulmak ister diye düşünüyorum. İşte muhtemelen Ocak'ta yüksek ihtimalle diyeyim, tahmin ediyoruz ki diyeyim, Ocak'ta PPK toplantısı olmayacak. Bu da yani bu 250 baz puanlık faiz indiriminin aslında 2 aylık bir indirim olduğunu, %47,5'luk seviyenin nispeten uzun bir süre sürdürüleceği anlamına geliyor. Bu da iyi bir haber TL açısından, dezenflasyon açısından, enflasyonla mücadele açısından. Bu sebeple metnin detaylarında böyle ihtiyatlı, aceleci olmayan, veri odaklı bir Merkez Bankası göreceğimize yönelik sinyaller var. Dünkü kararda bu var, bu 12'den 8'e indirme muhabbetinde. Hepsini beraber düşününce ben hani enflasyonun düşüşüne dair, Türk lirası pozisyonlara dair, tahvil getirilerindeki düşüşe dair kötü bir senaryo görmüyorum yani. Nispeten iyi bir senaryo görüyorum. Yani faiz indirimi de beni ürkütmüyor. Eğer dediğim gibi yani Ocak'ta bir toplantı olmayacaksa, Merkez Bankası toplantı bazlı bir patika izleyecekse, veriye bakacaksa bence kötü bir metin değil piyasa varlıklar açısından. Sanki borsa için biraz daha nötr. Yani çünkü birçok şirket hani biraz daha bodoslamasına faiz indirimi, borçlanma maliyetinin düştüğü bir senaryoyu daha çok isteyebilir. Sabit getirili varlık için nispeten pozitif beklentilerimizi koruyabiliriz.
Bir de Dağlar, sen de bahsettin az önce. Asgari ücret belli oldu. %30'luk bir artış var. Sen orada %35 bekliyordun. Enflasyon ve faiz beklentinde asgari ücret kararından sonra bir değişiklik oldu mu? Yani oradaki öngörülerin nasıl?
Yani şöyle, aylık patikamı revizyon etmek için bir 5 gün bekleyeceğim. Enflasyonda belki biraz daha önce yaparım ama hani faiz patikasını belirlemek için önümüzde bir belirsizlik var. Bu 12 toplantının 8'e düşme hikayesi belli ama tam takvim belli değil. Merkez Bankası para politikası metninde dedi ki işte 5 iş günü içinde belli olacak. Tam hangi aylarda ne zaman toplantı var. 5 gün içinde öğreneceğimiz bir bilgi ise hani para politikasının, faiz patikasının öngörüsünü ben 5 gün sonra revize edeceğim. Yani hangi boyutta, nasıl adımlarla, hangi aylarda faiz inecek? Buna dair görüşümü 5 gün sonra muhtemelen gelecek haftanın perşembesinde belli olacak. O gün revize edeceğim. Dolayısıyla enflasyonda da ince ayarı biraz erteledim. Son tahminime göre yani %30 yıl sonu faiz tahmin ediyordum ve de enflasyonda %28 görüyordum. Senin de dediğin gibi asgari ücret zammının beklediğimizden düşük olmasıyla sanki bu 28'i 26,5 gibi bir yere indirmem makul gözüküyor. Biraz daha belki orada da veri görmek istiyorum. Şu an biraz en azından bir puan aşağı çekmek hakkaniyetli olur diye düşünüyorum mevcut modelimde. Tabii kur tarafında Türkiye kaynaklı olmayan, yani Amerikan dolarının değerlenmesi tüm para birimlerine yönelik bir sepet kurda bir miktar artış öngörüyorum. Doları %50 ağırlıklı aldığımız için. Bu enflasyonu çok fazla düşürmemin önüne biraz geçiyor. Bir de zaten reel sektörün hani biraz daha kurun hızlı arttığı, TL'deki reel değerlenmenin çok abartılı olmamasına yönelik endişeleri var. Merkez Bankası bence buna da yönelik biraz daha TL'deki reel değerlenmeyi sınırlı tutacaktır. Yani 2025'te reel değerlenme olmayacak gibi. Reel kur en azından 2025 yılında çok fazla artmaz diye düşünüyorum. Böyle düşündüğümde enflasyonu çok da sert bir şekilde aşağı çekmek istemiyorum. 26 gibi bir yere muhtemelen çekeceğim. Politika faizi patikasına dair de bilgim biraz netleşince 1-1,5 puan gibi bir enflasyon öngörüsünde indirim yapabilirim. Şu an enflasyonun ana eğilimine dair göstergelerin orta noktasını alıp onu 3 aylık ortalama eğilimle yıllıklandırdığımızda enflasyonu ben %30'a düşmesi çok oldukça kolay görüyorum yıl sonuna kadar. Bu bahsettiğimiz nispeten dikkatli faiz indirimi patikasında. Yani 30'a bu enflasyon rahat düşecek gibi son alınan kararlarla da. Ama hani 30'un altında işte 28'den 26'ya düşüş, 25'in altını görebilecek miyiz? Bunlar da 2026'ya yönelik kararlar da önemli olacak. O yüzden 30'a rahat düşer. O konuda biraz daha iddialıyım ama onun altı için ince ayarları biraz daha bilgi bilerek yapmak lazım.
Kıymetli görüşlerin, değerlendirmen için çok teşekkür ederim Dağlar.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.